Merhaba arkadaşlar, Rota Bireysel Kurs olarak online biyoloji dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sindirim sistemi. Sindirim sistemimiz bol latinceli, yoğun enzim ve hormon adları içeren bir ünitemiz. Evet, sindirim sistemini 6 parçada işleyeceğiz arkadaşlar. Şu an birinci parçasıyla başlıyoruz. Sindirim ne demek? Organik yapılı büyük besinlerin parçalanmasına sindirim diyoruz. Ve sindirim için olmazsa olmaz bilmemiz gereken ilk kuralımız sindirimde ATP harcanmaz. Bunu özellikle belirtmek istiyoruz arkadaşlar. Organik yapılı büyük besinlerin parçalanmasına sindirim diyoruz ve sindirimde ne olursa olsun ATP enerji harcanmaz. Daha önce ATP harcanmayan olayları hatırlarsanız eğer difüzyon olayında da ozmoz olayında da ATP harcanmayacağını söylemiştik. Evet, sindirim besinlerin parçalanma şekline göre de ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi mekanik sindirim, diğeri ise kimyasal sindirim. Mekanik sindirim ya da diğer bir ifadeyle fiziksel sindirim nedir? Enzim kullanmadan besinlerin bir miktar parçalanmasına veriyoruz. Peki enzim kullanılmadan besinleri bir miktar nasıl parçalıyoruz biz? Örneğin dişlerle. Bir ekmeği ağzımızda öğüttüğümüz zaman bu yaptığımız işlem aslında mekanik sindirim oluyor. Peki mekanik sindirimde oluşan besinler hücre zarından geçebilir mi? Hayır. Mekanik sindirimde oluşan besinler hücre zarından geçmez. Eğer biz sadece mekanik sindirim yapmak zorunda olan bir canlı olsaydık hücrelerimizi besleyemezdik. Dolayısıyla parazit canlılar gibi dışarıdan küçük besin aramak zorunda kalırdık. Mekanik sindirimde oluşan küçük besin diye bir kavram yok. Mekanik sindirimde sadece besinler bir miktar parçalanıyorlar. Bunu özellikle belirtiyoruz. Peki mekanik sindirimin ya da dişlerle yaptığımız sindirimin amacı ne? Gerçek sindirim olan kimyasal sindirim için reaksiyon yüzeyini arttırmak. Burada ısrarla üzerinde durmamız gereken nokta şu. Hani hep bize derler besinleri iyice çiğnedikten sonra yutun diye. Evet, çok da haklılar. Çünkü mekanik sindirim sayesinde biz besinleri bir miktar küçültüyoruz. Bu da gerçek sindirim olan kimyasal sindirim için reaksiyon yüzeyini arttırmış oluyor. Daha kolay bir sindirim yapmamızı sağlıyor sayın arkadaşlar. Evet, kimyasal sindirimden bahsettik. Kimyasal sindirim enzim kullanılarak yapılan sindirimdir. Kimyasal sindirim enzim kullanılarak yapılan sindirimdir ve gerçek sindirimdir. Çünkü kimyasal sindirim sonucunda monomer oluşabilir. Ama her enzim illaki monomer oluşturacakmıştır diye bir kuralımız yok. Ama kimyasal sindirimin sonucunda mutlaka monomerler oluşur diyoruz biz. Arkadaşlar, oluşan besinlerin hücre zarından geçebilir özellikle olabileceği yine sadece kimyasal sindirim için geçerli bir kavramdır.
Kimyasal sindirimde mutlaka ve mutlaka vazgeçilmezimiz bizim su. Kimyasal sindirimde mutlaka su tüketilir. Dolayısıyla su tüketildiği zaman biliyorsunuz susuzluk isteği artar. Buna da ozmotik basınç demiştik. Dolayısıyla kimyasal sindirimde su tüketildiği için canlıların ozmotik basıncı, hücrelerin ozmotik basıncı artmış olur sayın arkadaşlar. Az önce parazit canlılarla ilgili bir ifadeden bahsetmiştik. Ne demiştik parazit canlılarla ilgili? Parazit canlılar dışarıdan küçük besin bulmak zorundalar. Çünkü neden? Parazit canlılarda hücre dışı sindirim dediğimiz sindirim yok. Yani parazit canlılar kimyasal sindirim olayını vücutlarının dışlarında gerçekleştiremiyorlar. Yani büyük besinlerin bulunduğu ortamda hayatta kalamıyorlar. O yüzden ne yapmak zorunda kalıyor parazit canlılar? Küçük besinlerin bulunduğu yerde yaşamak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla bu da genellikle bir başka canlının ya bağırsağı ya da kanı olmuş oluyor sayın arkadaşlar. Evet, sindirimle ilgili yine bilmemiz gereken bir diğer tanımımız da şu. Kimyasal sindirim besinlerin sindiriminin gerçekleştiği yere göre de ikiye ayrılıyor. Sindirimin gerçekleştiği yere göre kimyasal sindirimi ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Birincisi hücre içi sindirim, ikincisi de hücre dışı sindirim olmak üzere. Hücre içi sindirim adından da anlaşılacağı üzere hücrelerin içinde gerçekleşen sindirimdir. Peki hücrelerin içerisinde sindirim nerede gerçekleşiyor? Eğer prokaryot bir canlıysanız prokaryotlarda biliyorsunuz organel yoktu. Ribozom dışında herhangi bir organel yoktu. Dolayısıyla prokaryotlarda sindirim sadece sitoplazmada gerçekleşir. Sitoplazmada bulunan enzimler vasıtasıyla gerçekleşir. Peki bizde durum nedir? Yani ökaryot canlılarda durum nedir? Ökaryotlarda ise fagositozda, pinositozda, yani bunların genel adı endositozdu. Büyük alım, polimerlerin hücre içerisine alınması. Bu şekilde aldığımız besinleri lizozom organelimizde parçalıyoruz. Dolayısıyla hücrenin içerisinde lizozom adını verdiğimiz parçalayıcı bir organelimiz var. Bu şekilde hücre içi sindirimimizi gerçekleştiriyoruz. Hücre dışı sindirim ise özel. Bunu her canlıda görmüyoruz arkadaşlar. Çünkü hücre dışı sindirimi sadece bazı canlılarda görüyoruz. Kim bu bazı canlılar? Ayrıştırıcı canlılarda. Peki ayrıştırıcı canlılar kimdi? Hatırlarsanız daha önceki ünitelerimizde ayrıştırıcı canlıların bakteriler aleminde, arkeler aleminde, mantarlar aleminde ve protista aleminde yaşadığından bahsetmiştik. Yani ayrıştırıcı canlılar, hücre dışı sindirim yapan canlılar dört farklı alemin içerisine dağılmış vaziyetteler. Bunun dışında ilginç bir özellik daha, bitkiler aleminin sadece bir tane üyesi karşımıza geliyor. O da böcekçil bitki. Böcekçil bitki biliyorsunuz yapraklarının arasına aldığı sineği üzerine sindirim enzimleri atarak parçalıyor.
Dolayısıyla hücrelerinin dışında, hatta vücutlarının dışında yaptıkları bir sindirim ortaya çıkıyor. Ve biz de omurgalı hayvanlarda ağızda yapılan, midede yapılan, ince bağırsakta yapılan enzimler kullanılarak yapılan sindirime yine hücre dışı sindirim diyoruz arkadaşlar. Buraya özellikle tekrar belirtiyorum. Biz omurgalı hayvanız. Balıktır, kurbağadır, sürüngendir, kuştur, memelidir. Omurgalı hayvanların tamamında hücre dışı sindirim görülür. Nedir hücre dışı sindirim? Nerede gerçekleşir? Hücre dışı sindirim hücrelerin dışında enzimler kullanılarak yapılan sindirimdir. Mide boşluğumuz, ağız boşluğumuz, ince bağırsak boşluğumuzda yaptığımız sindirim gibi. Bazı omurgasızlarda da yine hücre dışı sindirimi görüyoruz. Evet, burada vurgulamamız gereken noktalara bir kez daha bakalım arkadaşlar. Vurgulamamız gereken noktalardan birincisi neydi? Birincisi sindirimde ATP harcanmayacağını söyledik. İkincisi neydi? Sindirimin ikiye ayrıldığını, mekanik mi, kimyasal mı? Mekanik sindirimde enzim kullanmıyorduk. Kimyasal sindirimde ise enzim kullanıyoruz. Mekanik sindirimde monomer oluşması kesinlikle yoktu. Kimyasal sindirimde ise monomer oluşabiliyordu. Mekanik sindirimde su kullanmak zorunda değiliz ama kimyasal sindirim su tüketilmeden gerçekleşmez. Dolayısıyla da kimyasal sindirimde mutlaka ve mutlaka hücrenin ozmotik basıncı artar. Kimyasal sindirimin gerçekleştiği yere göre de sindirimi böylece ikiye ayırdığımızı söyledik. Neydi bu ikiye ayırdığımız sindirim? Birincisi hücrelerin içerisinde yapılan her canlıda gördüğümüz hücre içi sindirimdi. Diğeri ise sadece bazı canlılarda gördüğümüz hücre dışı sindirimdi. Evet arkadaşlar, böylece birinci parçamız burada son buluyor.